Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oynayacağız.
katil kim?
Katil kim?
Katil kim?
Arkadaşlar.
Şu an oyun başlamış.
Evet, şu an oyun başlamış. Size izleteyim. Bakın arkadaşlar, bu katil galiba. Evet arkadaşlar. Bu katil Mimo on üç Mi diye birisi. Değil mi öyle?
Arkadaşlar bu katil. Arkadaşlar sırayla oynayacağız.
Ve arkadaşlar Şerif yine öldü. Bakın arkadaşlar bu var. Zaten bu gördüğünüz gibi katil bir. Bu bu bir erkek var burada. Burada saklanan bir erkek var. Üç kişi var şu an oyunda. Arkadaşlar biz o sırada ne yapalım Ali?
Bilmiyorum. İşimize gidelim mi Kerem ya?
Arkadaşlar size gizli bir yer göstereceğiz değil mi Ali?
İşimiz arkadaşlar bizim.
Hayır Ali. İçimiz diye bir şey yok şu an. Arkadaşlar bakın burası bir tane gizli bölme.
Arkadaşlar bir de takas yaptım. Bıçak aldım abi. Adamlarla arkadaşlar.
Evet.
Takas yapılıyor bende.
Evet yapılıyor mu? Arkadaşlar bakın bu altta böyle bilmeyenler de olabilir.
Takas yapılıyor bende.
Emoji diye bir yer var. Emoji'ye tıkladığınızda şey hareket yapıyorsunuz. Mesela bu. Mesela el sallama. Mesela gülme.
Mesela dans etme.
Mesela dans etme. Mesela halay çekme. Bunlar falan var arkadaşlar. Şey arkadaşlar
Kerem oyun bitti mi diye bir baksana ya.
bit bitti.
Abi bitmiş. Hadi gel seçim. Arkadaşlar şimdi seçmelere gideceğiz.
Gidemiyorum.
Ya niye çıkamıyorum? Niye girdin o zaman buraya? Senin yüzünden çıkamayacağız. Arkadaşlar
Tamam, bu, bu tur seçmeyelim arkadaşlar, değil mi? Evet. Arkadaşlar masumuz. Masum olanlar kaçacak arkadaşlar. Ben böyle gez.
arkadaşlar oyunu anlatmadık Kerem.
Arkadaşlar bir tane katil var, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Bir tane katil var arkadaşlar. Katil sizi öldürmeye çalışıyor. Bir tane de şerif var. Şerif katili öldürmeye çalışıyor. Masumlar da şey katilden kaçıyor arkadaşlar. Şerif öldüyse şerifin tabancasını alabiliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum ben bunu.
Arkada katil mi vardı? Adam da ka- katil. Kesin. Arkadaşlar ben ondan şüpheleniyorum.
Arkadaşlar şunu mu?
Evet ondan şüpheleniyorum ben arkadaşlar. Çünkü bir garip hareketleri var arkadaşlar.
Tamam biz gidelim.
Az kalsın bir bıçak fırlatıyor gibiydi arkadaşlar.
Bir şey
Aa o katil. Kerem, Kerem bak sana e, bir şey söyleyeceğim. Arkandan gelenler katildir. O katil.
Vallahi katil bıçağı çıkardı. Bıçağı çıkardı. Arkadaşlar bıçağı çıkardı şu katil.
Dedim ben sana arkandan gelenler katildir Kerem.
Katil.
Kaç çabuk. Dolaba gir dolaba.
Yok.
Adam şimdi seni vurur. Çünkü onlar gözüküyor. Kerem git, adam gelmedi hala.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu buradayız arkadaşlar. Katil çok sinsi sinsi geliyor.
Katil geldi. Ama bak birazdan katil gelecek, göreceksin. Kaç o yüzden buradan. Ya niye burada takılıyorsun ya? Git. Git. Ben de zaten zor geliyor oraya.
Arkadaşlar size bir yer gözük göstereceğim.
Arkadaşlar keşke adamlar çok iyi bıçaklar verse değil mi arkadaşlar? Çok yani burada bayağı bir var.
Arkadaşlar uy, burada bayağı bir para var arkadaşlar. Buradaki parayı topluyorum.
Her şeyi al.
Dolu dolu para var burada.
Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Paralarla da bir şeyler alınıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu.
Sıra bende arkadaşlar.
Al al.
Arkadaşlar sıra bende.
Çarpıya bakacağız, basacaksınız arkadaşlar. Katil buymuş. Ali senin şüphelendiğin kişi şeymiş, Şerif.
Evet şerifmiş. Adam bunu seçiyor, ben bunu seçiyorum. Neyse ben de bunu seçeyim. Çünkü en iyisi bu.
Arkadaşlar videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sürü bu videoya on bin like bekliyoruz sizden.
on bin like gelirse bu videonun devamını getireceğiz ha.
Evet, devamını getireceğiz. Başka bu sefer futbol D L S vardı değil mi Ali? O D L S oyununu oynayacağız.
Evet.
On, diğerden şey, diğerinde size like açıklayacağız değil mi Ali?
Arkadaşlar evet oyun başladı.
Şimdi masumsun.
Masum. Arkadaşlar.
Ay senin bir yerin var gizli.
Neresi şurası? Ne? Benim gizli bölgem. Aa kapattılar. Benim gizli bölgem yok ki.
Şurası ya.
Neyse şurası.
Evet.
Aa, ki, ay. Arkadaşlar oymuş.
Arkadaşlar oymuş.
Beni kesti.
Bekle. E, hangisi?
Hangisi?
Bu. Bu.
Vay çakal.
Doğru konuş öyle.
Gel.
Vay çakal denmez.
Gel bir de bıçağı, bir de adamlar biraz takasa girelim mi ya?
Şu an anlamazlar. Bakın arkadaşlar katile bakın.
Yine bıçak almış bir de arkadaşlar.
Hayır bu herkes de olacak bunu.
Niye?
Bu herkes de çıkacak. Arkadaşlar ben böyle bir takas deneyeceğim.
Dene takası.
Bundan olmuyor. Bekle bekle bekle. Pika pikana bir tane
Kerem kabul eder mi? Etti. Bakalım ne verecek sen? Oo Kerem bence vermelisin. Bence vermelisin Kerem.
eşyamız yok ki bizim.
Var. Bıçak vardı ya arkada.
Hayır. Ha, evet bekle tamam.
Bıçağımız var ki.
Bekle tamam takas.
Bıçağımız var bizim. Kerem bu adam bir, bir daha kabul etmeyecek.
Tamam, Hello Kitty. Ya nerede eşya ekle.
Çabuk.
Bu bu.
Niye? Niye eklenmiyor? Adam da zaten bir şey eklemedi ki. Kerem zaten.
Tamamdır.
Bak bu çok iyi ki bıçaklar. Kerem bence şöyle bir şey yapalım. Nasıl söyleyeyim mi? Bak adamların iyi bıçağı varsa onlara gönderelim, arkasında yazıyor zaten. Şu adamın var mı?
Hayır bakma ya. on bir oyuncu. Arkadaşlar şu an burada on bir oyuncu var. Galiba oyun bitti. Tamam şimdi bitti arkadaşlar.
Bitti.
Katil kazandı.
Arkadaşlar inşallah Kerem katil olamaz.
Ali sessiz ol, öyle değil.
<laughs> Arkadaşlar çok utanıyorum Kerem olacak diye.
Ve Ali, Ali ama bence ikimiz de olalım. Çünkü ikimiz de aynı yerden oynuyoruz.
Evet.
Yani ben katil olursam adamların işi bitti. Ben bilgisayarda bu kadar iyi oynuyorsam değil mi Ali?
Ben de çok iyi oynuyorum ama Kerem.
Evet. Burada işlerini bitiririm değil mi Ali?
Evet. Ama siz olmayacaksın Kerem. Adamlar olacak.
Arkadaşlar şunu seçeyim. Bakın bunu seç. Bunu seçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar birazdan oyun başlayacak.
Evet arkadaşlar biz dansımızı yapalım. Diri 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 başladı arkadaşlar.
Başladı.
Bakalım ne olacağız. Katil. Arkadaşlar katiliz.
Ya ben niye olamıyorum ya?
Ali sessiz ol. Arkadaşlar Ali'yi de yapacağız katil. Ali sen sakin ol, seni de yapacağız, tamam mı?
Ne? Nasıl yapacağım?
Sen de olacaksın katil, sen de.
Sen katil olunca bana mı vereceksin?
Allah sana.
Kerem sen katil olunca bana mı vereceksin?
Bekle bekle. At.
Kerem.
At.
Atılma yok ki Kerem bende.
Var. At var ya.
Atıl, atılıyor da olmuyor.
Hı?
Evet.
Niye kesmiyor?
Kestin ya. Keseydin ya. Ya kesse, kessene.
Kesilmiyor.
Kesiliyor sen yapamıyorsun.
Heh.
Aa, telefonum oynuyor oynuyor. Bende kesilme yok. Bende bıçak fırlatma yok ki.
Var. Ne fırlatın.
Herkes de o çıkıyor. Demirci de çıkıyor ama fırlatılmıyor. <laughs> Ne kötü oynuyorsun değil mi? Kerem ya.
Arkadaşlar ben bilgisayara alışıyorum. Heh.
Kesilmiyor ki arkadaşlar.
Kesiliyor. Aa, buldum. Bakın nerede? Öldüreceğim hiç kimseyi öldüremedim.
Ali sessiz ol. Ali!
Ne?
Sessiz ol. Sen sen arkadaşlar ben bilgisayarda oynuyordum, tamam mı?
Bak.
Ali katil olmuştu ilk turdan, hiç kimseyi öldüremedi. Bari ben bir kişiyi öldürdüm.
Çünkü ben bilgisayardan oynuyordum.
Al. Yok, yine telefondan oynadım. Telefondan oynarken de hiç kimseyi öldüremedim.
Aa, o o o o bu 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 bu. İnşallah katil olurum valla. Ya beni nuplaştırdı şimdi. Bir.
Arkadaşlar.
Bak şimdi bu adama güleceğim.
Arkadaşlar bir sürü oyuncu var. Bakalım.
Kerem sıra sana gelirse bana mı vereceksin? Çünkü eşit olmamız gerekli.
Hayır.
Ya hiç oynayamıyorum ya katillikte.
Arkadaşlar şans. Değil mi Ali?
Hı, şans değil.
Ali. Oyun seçiyor. Biz mi seçiyoruz?
Biz seçiyoruz. Hep ben olacağım.
Kim öldü? Bu muymuş?
Zaten katil kendisini de öldürdü.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar bu şerifmiş. Bu katilmiş. Neyse tamam. Saklandık arkadaşlar. Şerif de kurtardı yazacak. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar bakın şurada Şerif günü kurtardı yazacak değil mi Ali? Bakın arkadaşlar Şerif günü kurtardı. Katil bu. Şerif bu. Arkadaşlar ben hemen seçmeye gideyim. Galiba oyunda Türk yok.
Var. Hello Stick.
Hayır Ali onlar. Ya Hello Ali İngilizce değil mi?
Hello Stick değil.
Tamam. Hello Kitty diyor. Hello. İngilizce. Yani o da İngiliz. Bak bir sürü Sasa Play. Bu da İngiliz. Play yazmış.
Sasa Play'e bir istek göndersen şey şey e, e,
Hayır. Bak burada ya Rus var arkadaşlar ya da İngiliz var ya Türk, sadece biz varız. Arkadaşlar burada çok güzel bir yer saklanacağım. Çık buradan. Çık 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 çık.
ha, birazdan kesilirsin de görürüz çıkmayı.
Çık çık çık.
Şuraya gireceğim arkadaşlar.
Oraya girilmez.
Giriliyor.
Burası çok kötü. Ha bak burada görünürsün. Bence benim gizli bölgeme gidelim. Aa geliyorlar.
Ben bence burada kal. Kal gidiyorum ben Ali.
Vallahi.
Yukarıya çıkacağım.
Bye.
Yukarıya çıkmayacağım, buraya gideceğim.
Benim özel bölgem var. Benim özel bölgemi avlamazsın. Benim çok gizli.
Ali tamam.
Buradan da çık bence.
Hı hı.
Ben arkadaşlar Kerem'i ben şuna bir tek göndersene.
Hayır.
Kerem'i ya da gönder.
Hepsi oyun oynuyor. Nasıl göndereyim?
Tamam.
Hep hepsi hepsi yapıyor bir şey.
Bir kişi belki kabul eder. Ee, bir kişiye gönder bekle.
Olmuyor. Yapılmıyor. Kapatmışlar bizi. Kabul etmiyor hiçbiri. Hiçbiri kabul etmiyor. Bizim hepsini kapatmış. Arkadaşlar.
Hem çık artık, çok bekledin ya.
Evet arkadaşlar biraz şey yapacağım. Biraz şeylere, kutulara baktık değil mi Ali?
Evet.
O yüzden sizinle biraz konuşmadık. Kutulara bakıyordum o sırada.
Kral burada bayağı para var.
Katile yakalanmamaya çalışıyorum.
Hadi burada. Katil.
Bu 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 kaç. Bu.
Hangisi?
Bu. Bu bu bu.
Hangisi?
Şu şu.
Kaç o zaman, kaç kaç kaç. Ben hala görmedim. Kerem orada oraya giriliyor.
Şu kız şu kız şu kız.
Oraya giriliyor.
Biliyorum.
Hadi gir oraya.
Gir gir gir. Sen buraya mı diyordun bize bana?
Hayır. Burayı demiyordum. Hadi gir buraya. Aa.
Ya ben de alabilir miyim?
Arkadaşlar çok eğlendim şu an.
Niye ki? Niye çok eğlendim? Ben hiç eğlenemedim.
Arkadaşlar belki birazdan videoyu bitirebiliriz değil mi Ali?
Niye ki?
Birazdan belki dedim.
Niye onu söylesene.
Ya da arkadaşlar sizinle birlikte bir de D L S oynayacağız değil mi Ali?
Evet. Ama
Sen de oyna, eşitlensin tamam mı turumlarımız?
tamam.
Sonra D L S'ye gideceğiz arkadaşlar bu turdan sonra.
Sonra zombiye gireceğiz arkadaşlar. Biraz.
Evet, Ali'nin bir tane zombi oyunu var. Ona gireceğiz tabii arkadaşlar. Bu tur bitince ilk başta D L S'ye gireceğiz. Bir iki üç kere maç yapacağız. E, istiyorsan çık.
Tamam.
Çünkü yine masum oldu.
Hı, ben katil. Gel ya da sen katil olunca bana ver. Çünkü eşit.
Artık çıkacağız ki bu turdan sonra.
Ben katil olunca eşit olmuyor Kerem. Kerem ya da sen katil olunca bana ver çıkalım. Tamam mı katilden sonra? Tamam mı Kerem?
Ali o zaman çok uzun sürer.
Kerem sürmez.
Hayır, katil olmamız çok uzun sürdürecek arkadaşlar. Çünkü biz şu ana kadar olmadıysa, masum olduysa şu ana kadar şerif oluruz Ali.
Sürdürmeyecek. Tamam şerif ya da katil, tamam mı Kerem? İkisinden biri.
Ali'ye veririm arkadaşlar. Sonra D L S oynarız.
Sonra da zombi.
Evet, Ali'nin bir tane zombi oyunu var. Belki FIFA Mobile'de oynayabiliriz değil mi?
Aa katil buldum.
Katil.
Aa katil.
Öyle öyle zaten masumsun.
Katil. Hayır ya niye ölüyorsun?
Ben, arkadaşlar ben geçen burada Ali'leri buldum, hemen öldürdüm katildim. Değil mi Ali?
Evet.
Ali şuraya gir.
Evet. Gel şurada.
Bizim niye gizli bölmemize girmiyorsun?
Çünkü orada adam var. Adam olduğu için.
Abi uzattım, çıksana.
Çünkü çıkıp.
Ay ay ay
Can, hayır Can.
ay ay ay. Bu sefer bırakmayacağım.
Hayır Can. Can, bence sen katil olunca bana da şey e, sonra şey.
Ya Ali, ama on yedi dakika falan oldu Ali. Annem biraz daha kapatır, D L S'ye geçelim bence.
Tamam D L S'ye gidelim.
Arkadaşlar biz D L S'ye gireceğiz, tamam mı?
Gel bu sefer ilk başta ben oynayacağım.
Hayır, sıra bendeydi. Arkadaşlar hayır, sen oynadın.
Sıra bende ilk baş.
Arkadaşlar şimdi e, çık çıkacağız Roblox'tan. D L S'ye gireceğiz. Bir dakika bekleyin.
Ya ilk baş son D L's'e mi girsek ya?
Arkadaşlar D L S oyununa girdik. Şimdi birlikteyiz. Ben şu an onlara Barcelona Yenilmenlerle oynayacağız.
Slow down, this is getting ugly. I know what you say about me.
Formamız beyaz, onlarınki kırmızı şey yeşil.
I break my back just to watch it all fade away.
O zaman oyna dedim, maç başlıyor arkadaşlar.
Well, it's really important they get a result from this match. A lot of talk before the match about how these two will line up. Let's see what the managers have gone with.
Başladım arkadaşlar.
Referee gets this match underway.
Bakalım nerede gol atacağız.
He's so skillful on the ball.
Evet. Arkadaşlar şöyle topu alalım, paslaşıyorum ben.
Oh, well intercepted.
Gol gol pas. Önüne bıraktım adamı. Şut çekmedi ya. Niye şut çekmedi ki?
Sillison collects easily.
Ne oldu arkadaşlar şut çekse, şut çekmedi.
Well cut out.
One cut out.
Çok çekeceksin gol olur.
And it's opened up here.
Aa! Kaleci aldı. Arkadaşlar goldü. Kaleci aldı.
Lovely pass.
Arkadaşlar bu maçta kırmızı göreceğim ben herhalde.
Oh, well intercepted.
Evet, penaltı.
Öyle.
That's a bit cynical, really.
Bana serbest.
It's going to be a free kick.
Şut. Tamam, tam aldım.
Gets in the way of the shot.
Barajı çek. Uy, aa! Arkadaşlar direkten dışarıda.
Let's see how close that one was to going in. The keeper passes it straight to his player.
Değil mi Ali? Ben bu maçta arkadaşlar kırmızı alacağım.
Good ball.
Hayır.
Oh, a clumsy challenge.
Bir kart gitti ama arkadaşlar kart vermedi bana bu sefer.
They've won the ball back again.
Geliyorum arkadaşlar, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
It could be a chance here. Oh, great save.
Ay! Kaleci çıkarttı. Ben nedense kornerlerdeyim. Ortayı açtım.
Great block by the defender.
Tyler, Tyler şutu çekti sanırım.
He's found an opening.
Şutu ve gol!
Oh, it's a goal.
Arkadaşlar Barcelona kendi sahasında bir sıfır yeniyor. Bakın arkadaşlar pozisyon tekrarı.
Oh, we need to see that goal again.
Pas, pası verdim. Şutu ve gol! Cillop gibi, cillop değil mi Ali?
Arkadaşlar ilk yarı bitmek üzere.
Oh, not a great challenge. He'll feel that in the morning.
Oyuncuyu mu eledin?
Hayır, sakatladım arkadaşlar.
Ben oyuncudan
The goalkeeper eases the pressure.
Değil mi Ali? Gol kötü.
Now Campbell. That's good link-up play.
Ben bu maçta kırmızı.
Great skill from this player.
Bir dakika arkadaşlar.
It's half-time and a chance for the managers to have their say.
Bekleyin, ben bir takımı kadrosunu yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kadroya bakın. Takım yönetimi çok azalanlar da var. Şöyle alayım şunu. Şunu. Çok iyi olan var mı be? Tyrone arkadaşlar kaç maçta oynayamadı biliyor musun?
It's like a war in your mind,
Zaten bir tane cezalı oyuncumuz var bizim.
but you're stronger than you think.
The player can't continue, so a new one's coming on. The sub is coming on to replace the injured player.
Güzel oldu. Takımımı
Confident pass. It's back with the goalkeeper. He's headed the ball forward.
tam şeye bak, kafaya oturttu tam.
Oh, determined challenge there.
Arkadaşlar oğlum arkadaşlar bir kayamadım ya.
Poor attempt to win the ball.
Değil mi Ali? Allah seni.
Oh, this is crisp passing.
Evet.
Surely now. Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside. Arkadaşlar offside'e gitti.
He did well to win the ball back.
Ay anlamadım diye. Ana bu ne?
They're attacking with the ball now.
Ya ne offside ya?
Now, that was close. Not much in it there at all.
Her şey offside diyor hakem ya arkadaşlar.
They're winning. They need to defend well here.
Değil mi Ali?
Evet ya.
Ne offside? Mis gibi gidiyordum.
That's nicely played.
Hadi offside'ı ver. Bekle. Adamın arkasına geçmeden
Oh, quality defending there.
Evet.
Good distribution.
Birazdan gol olacak. Olmuyor.
Bence ben uzaklaştırdım.
Good defending.
Çıkarma çıkarma çıkarma. Aldım. Uy.
They're holding on to maximum points and not long to go.
Gordon'a doğru Gordon ilerliyor.
Can they seal the game?
Gordon, Gordon'un şutu ve kaleci.
Oh, well taken by the goalkeeper.
Goalkeeper. Maç bitti.
Ama bitti mi sıra bende olacak.
Yok. Oy oy ya anlamadım Diego.
Good ball. The referee has to do something about it.
Bir sarı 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 daha yerse şey.
That was a dreadful challenge.
Evet çocuk.
Biraz tutarsa.
Easy for the goalkeeper there.
Ha. Bekle.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down. Cillessen with a very good save.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi derken korner oldu. Orta, ortayı açtım.
He got a good hand behind that.
Hayır izlemeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ali oynadıktan sonra videoyu keseceğiz değil mi Ali?
And out for the throw-in.
Zombi oynayacağız daha.
Hayır.
Evet.
Anne izin vermiyor.
Anne bir de zombi oynayacağız. Hayır anne. Son bir de
Arkadaşlar McKennie.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Tamam tamam.
sadece zombi oynayacağız.
Ya Ali.
Fantastic game here. The standard of play was excellent. Let's hope the next time these teams meet, it'll be equally exciting.
Ya şimdi zombi. Al zombi oynayalım. Ali zombi oynayalım, alakası yok artık.
Hayır yok.
Ali.
Oynamıyorsun ne bileyim.
Bilgisayarım var ya.
The home team has gone with a strong lineup here. And we're off. This should be an entertaining game. Well cut out.
Açıldı.
Bu maçını
Evet. Ben neden sana?
Good distribution.
Belki bu maçını sen mi oynayacaksın?
Ben böyle bir şey mi diyorum?
Great skill from this player. And he's given possession away in a dangerous place.
Ne oynuyor adamlar?
The defender regains possession, and now they're gonna try and break.
Arkadaşlar Ali bir kez zombi oynayacak bundan sonra ve kapatacağız videoyu.
That's nicely played. Oh, and dispossessed there. Oh, determined challenge there. He's given the referee a decision to make here. That is a bad foul. He loves to run with the ball. It's Cook.
Canım.
Ah, quality defending there. Finds his teammate.
Ali niye oynuyor diyor. Ben de kötü oynuyorum.
He's read that one absolutely perfectly.
Ben
Kötü oynuyorum arkadaşlar.
Hayır.
Great pass.
Bence çok iyi oynadı.
The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge. Good defending. And that's into the box. Excellent defending to block the shot.
Ama sonra izin vermedim. Ya sana ne ya?
Oh, shocking challenge. A second yellow. They're down to ten men.
Penaltı.
He's got the ball at his feet. Well, an eventful first half.
Getting Robux. Getting Robux for free.
Oh no!
Bakın ne oluyor? Benim de çikolatamı getir. Yavaş.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bye.
Bay bay. Abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz Ali.
Görüşürüz.